Konuşacağım da Kırıkkale'nin var içinde bir hafta iki hafta çekime gittim. Çekin, çekin, çekin. Allah'a gitti benim hatıralarım, Allah'a gitti. Ey Allah kurban olduğum Allah size ömürler versin. Hükümetim bana bakıcı da verdi. Bakıcı da geliyor, kurban oldum. Bana da yardım ediyor, hükümet oğluna kurban oldum. E cümleye yardım eyle. Hepinize yardım eylesin. Bana attırdı. Allah bir katına razı olsun. Geleceğin adamı. Sizden bir rahatsın. Size de çok çok ömürler versin. Vallahi elime geçen. Bakla yiyorum, pancar yiyorum. Dağda geziyorum, taşta geziyorum. Ben de kurban oldum. Malım vardı, davarım vardı, onu alırdım. Geçer kor giderdim, bir bardak suyla içerdim, onunla giderdim. Gelirdim, bazıklı yedim. Allah kurban oldum. Dağda gezdim, taşta gezdim. He kurban oldum. Hak da sakladı beni. He. Ağaca da kurban olayım. Valiye de kurban olayım, size de kurban olayım. Bulgur pilavı yiyorum, et yiyorum, pancar yiyorum, pakla yiyorum. Ee, dağdan ot topluyorum, onu yiyorum. Çarçık topluyorum, onu yiyorum. Ha, daha ne yiyeyim? Daha ne, ne kaldı ne yiyeyim daha? Benim üç tane, üç oğlum var, üç de kızım var. Kızımın biri böbrek hastası, şeye gidiyor, makineye gidiyor. Biri de nefis darlığından öldü. İkisinin de kocası yok. Bu da çek çek.
Hı, tamam.
Devamı veriyor, devamı veriyor. Makarnamı veriyor, pirincimi veriyor. Kurban oldum, sarı mercimeğimi veriyor. Kurban oldum. Oradan ekmeğimi, aşımı. Geliyor Allah'a geliyor, hükümet bakıyor. Kurban olayım.
Hasta iki Aralık iki bin yirmide Covid pozitif olarak teşhis konuldu. Tabii yaşı itibariyle acile polikliniğe getirildi. Oradan hastaya değerlendirdiğinde sadece baş ağrısı aslında vardı hastada. Tomografisini çektik, akciğer tomografisini. Orada bilateral çok az hafif tutulumları vardı.
Satürasyon doksan iki idi, doksan üzerindeydi. Ee, biraz takip etmek istedim açıkçası. Favipiravir zaten başladık hemen hastaya ama e, genel durumu iyiydi, oral alımı da iyiydi. Satürasyonları da iyi olunca e, takip dedik. Ama takibinde biraz oksijenleri düşmeye başladı. seksenleri gördük. Dolayısıyla da hastanın ileri yaşta olunca e, yoğun bakımda takip, yani tedbir amacıyla yaptık. E, yoğun bakımda bir gün takip ettik. Prednol başladık hastaya seksen miligramdan. Ardından oksijenleri toparlayınca doksan üzerini görünce e, serviste takip etmeye başladık. Antibiyotiğini e, kinolon grubundan çok da geniş olmayan bir antibiyotik yeterli oldu. Prednol gene devam ettik seksen miligram. Favipiravir yeterli oldu. Genel durumu iyi. E, satürasyonları yine doksan üzerinde seyrediyor. E, onun haricinde de nefes darlığı yok, dispnesi yok hastanın. E, genel durumu iyi olunca da şifa ile taburcu oldu.
Çok mutluyuz. Bu şekilde sağ olsun arkadaşlarımızın gayretiyle, özverisiyle ve güzel bir çalışma yaptılar. Bu hastalık tabii ki tedavisi mümkün. Doktorlarımızın da gerekli gördüğü takipleriyle tedavisi yapıldı. Hastamız geldiğinde zaten son yaşından dolayı takip amaçlı yatırılmıştı. Ciddi bir anlamda takiplerini yaptık. Şu an için sıkıntısız bir şekilde şifa ile taburcu oluyor hastamız. Tedavi süresi tamamlandıktan sonra tekrar kan tahlilleri ve testi yapıldıktan sonra teda- ta- taburcu edildi hastamız.
Kemal, gelin o tarlayı istiyorum. Yeter, yeter, yeter.
Çorbasını falan da bol bol. Bu şekilde not yazdık kapının ağzına sağ arkadaşlar beslenmesine. Dikkat ettikleri için.
Tut seni. Acile mi diyor? Acile mi?
A kapıya çiçekçinin orada araç bekliyor.
Maşallah maşallah.
Selam abi tabii.
Selam, selam, selam.
Alanı söyledi tam.
Allah'cığına selam. Cumhurbaşkanıma da selam ediyorum.
Alanı söyledi, söyledi.
Hepinizine selam ediyorum. Atatürk'üne de selam ediyorum. Kemal Paşa'ya da selam ediyorum. Selam, selam, selam. Allah sayenizde yaşayacağım. Allah ben ölürsem hepiniz geleceğiz ha. Hepiniz geleceğiz köye, memlekete ha. Selam. Selam gönderiyorum, selam, selam.